Mali Şube Polisi'nin İstanbul'da bugün rüşvet operasyonu vardı. Operasyonun adresi C H P'li Beşiktaş Belediyesi. Gözaltı listesinde başta eski Beşiktaş Belediye Başkanı Murat Hazinedar'la birlikte o dönem beraber çalıştığı isimler, toplam on yedi şüpheli vardı. Suçlamalar ağır: çıkar amaçlı örgüt kurma, rüşvet alma, haksız imar izni ve usulsüz ihale.
Burada bir operasyon yapmak istiyorlar. Biz inşallah bu buna bir son dur, son vereceğiz ve dur diyeceğiz.
Murat Hazinedar adı sık sık rüşvet iddiasıyla gündeme gelen Beşiktaş Belediyesi'nin eski başkanı. Hakkında rüşvet ve haksız kazanç iddiasıyla onlarca dava açıldı. Bugün de Mali Şube Polisi eski belediye başkanı ve on altı şüpheli için rüşvet operasyonu düzenledi. Beşiktaş Belediyesi'nde rüşvet ağını ortaya çıkaran iki bin on altı yılında iki müfettişin yaptığı inceleme oldu. Yaptıkları incelemede verilmemesi gereken ruhsatların verildiğini ortaya çıkardı. İnceleme derinleştikçe yine belediyedeki rüşvet ağının tüm detayları da ortaya çıktı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın soruşturma dosyasında rüşvet ağındaki ilk isim eski Beşiktaş Belediye Başkanı Murat Hazinedar'dı. Yine o dönem beraber çalıştığı eski belediye başkan yardımcısı ve eski zabıta müdürü de rüşvet ağı içinde adı geçen diğer isimlerdi. İddia o ki haksız imar izni, usulsüz ihale ve yasa dışı ruhsat verilerek bir servet elde edilmişti. Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri başta İstanbul olmak üzere dört ilde operasyonla on altı şüpheliyi gözaltına aldı. Eski Beşiktaş Belediye Başkanı Murat Hazinedar ortaya çıkan rüşvet skandalı yüzünden iki bin on sekiz tarihinde İçişleri Bakanlığı tarafından görevinden uzaklaştırılmıştı. Hazinedar geçtiğimiz yılda haksız kazanç elde etme davasından da hakim karşısına çıkmıştı. Bugünkü rüşvet operasyonunda da onun da kapısı çalındı ama kendisine ulaşılamadı.